Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine süper bir içerikle beraberiz. Bugün En-Nesyri vs Osimhen yapacağız. Acaba hangi futbolcu kazanacak? İkisi de çok iyi golcüler. Hemen 3 kategoride yarışacaklar. En çok kategori kazanan yarışmayı da kazanacak. Taş kağıt makasla kale ve top seçimi yapalım. Kale mi top mu? Top dedi. Kale. Tamam. Değişmediler. Osimhen'in vuruşuyla maç başlıyor. Maç başladı. Osimhen En-Nesyri karşısında geçebilecek mi? Topu sağından attı, solundan geçti. Osimhen. Osimhen. Osimhen geriye doğru döndü. Çıkarsa taç. Osimhen. Osimhen geçebilecek mi? Geçemedi. En-Nesyri kaptı. En-Nesyri kaptı. Osimhen düştü. Devam, bir şey yok. Devam, devam, devam. Kalk, kalk, kalk. Kalk. En-Nesyri aldı topu. En-Nesyri uzaktan vurdu ama kaleci. Osimhen başlıyor. Osimhen En-Nesyri karşısında. Osimhen geçemedi. En-Nesyri kaptı. Ama Osimhen yeniden aldı. Osimhen, Osimhen, Osimhen çıktı. En-Nesyri orta saha mücadelesiyle başladı. Maç En-Nesyri üstünden attı. En-Nesyri ceza sahasına girdi ama Osimhen aldı. Osimhen başladı. Maç ilk dakikaları çok çekişmeli. İki futbolcu da hata yapmak istemiyor. Osimhen çok güzel geçti. Osimhen gidiyor. Osimhen gidiyor. En-Nesyri düşürmeye çalıştı ama düşüremedi. Çok hızlı. Çok hızlı gitti, topu ağlara gönderdi. Osimhen. En-Nesyri yeniden başlıyor. Osimhen 1-0 önde. En-Nesyri geçti. En-Nesyri geçti ama Osimhen çok hızlı geri geldi, hemen aldı. Tehlikeli bir atak olabilir. Taç. En-Nesyri uzaktan vurmak istedi ama vuramadı. Osimhen izin vermedi. Osimhen aldı. Osimhen. Osimhen. En-Nesyri önde baskı yapıyor. Yusuf, öyle bir şey yok. Bundan sonra öyle bir şey olsa geri pas sayarım. Tamam mı? Osimhen başladı. Osimhen En-Nesyri karşısında. Osimhen geçebilecek mi? Osimhen, iki futbolcu da çok hızlı. Çıkmadı. En-Nesyri aldı. En-Nesyri aldı. Osimhen düştü. En-Nesyri gole gidiyor. Gole gidiyor. Gole gidiyor. Vurdu ve gol. Ayakta kalan kazandı. En-Nesyri topu ağlara gönderdi. 1-1.
Yemişti.
Hayır, ittirmedi.
İttirdi.
İttirmedi.
İttirdi.
Yusuf.
İttirdi.
Durum 1-1. Osimhen başlıyor. İnanılmaz mücadele var. Osimhen. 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 En-Nesyri çarpma. Vücuttan sekti. Devam. Osimhen. Karşısında En-Nesyri. Osimhen geçebilecek mi? Osimhen. Osimhen. En-Nesyri geçemedi. Osimhen. Osimhen vurdu. Son anda dışarıya gitti. Korner. Osimhen. En-Nesyri karşısında çaprazda Osimhen. Osimhen açısını düzeltti, vurdu. En-Nesyri kaleci son anda. En-Nesyri. Durum 1-1. En-Nesyri geçebilecek mi? Osimhen ayak koydu. Çizgide de tuttu topu. Osimhen. Osimhen En-Nesyri karşısında. Osimhen. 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 Osimhen geçti. Osimhen. Avantaj. Osimhen. En-Nesyri'den döndü taç. Osimhen taç atışını kullanıyor. Osimhen taç atışını kullandı. Aşırtmak istedi ama olmadı. Başlar hemen. Sen geç. En-Nesyri başladı hemen. En-Nesyri, Osimhen ayak koydu. Taç. En-Nesyri aşırttı. Kaleye gidiyor. Osimhen. Osimhen başlıyor. Osimhen başladı. En-Nesyri karşısında. Osimhen sağından attı, solundan geçmek istedi. Osimhen çok hızlı depar attı. En-Nesyri, Osimhen. Osimhen kalktı, düştü, kalktı. Vurdu, gol. 2-1. Durum 2-1. En-Nesyri başlıyor. En-Nesyri başladı. Geçti. Vurdu. Gol. Hemen cevap geldi gole. Hemen cevap geldi. Gol, gol, gol. 2-2. Atarsan ben de atarım diyor. Osimhen başlıyor. Osimhen. Durum 2-2. İnanılmaz çekişme var.
Ya bana
2. Ya bir şey yok. Devam olur o futbolda o kadar ya. Osimhen. Osimhen. Osimhen çok güzel çalımlar. Ama En-Nesyri bırakmıyor. Bırakmıyor. Osimhen. Osimhen. En-Nesyri taç. Osimhen taç atışını kullanıyor. Osimhen taç atışını kullandı. Uzaklardan vurmak istedi, vuramadı. En-Nesyri.
Başlamadı. Hızlı başlar mı dedim ama başlamadı. En-Nesyri geçemedi. Osimhen ayak koydu. En-Nesyri bırakmıyor ama geri aldı topu. Çok güzel bir çalım. Çıkmadı. Çizgide devam. Çok güzel bir çalım. Çok iyi döndü, devam. Çizgide değdi top çizgiye. En-Nesyri kaptırdı. Osimhen aldı. Faul.
Ayağına takıldı.
Hayır faul. Penaltı yok. Penaltı yok, geç.
Gole gidiyordu.
Hayır geç. Osimhen. Osimhen kaptı, En-Nesyri taca gönderdi. Düt. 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 Hakem bitirdi. İlk maç berabere bitti. Bundan sonra gelişine vuruş var. Daha sonrasında da penaltı atışları var. En çok kategori kazanan kazanacak.
Orta sahadan basınca
İkinci kategorimiz gelişine vuruş. Yusuf veya Yunus topu bana atacaklar. Ben de önlerine servis edeceğim. Daha sonra gelişine vurup gol atmaya çalışacaklar. Acaba bu kategoride hangisi daha başarılı olacak göreceğiz. Haydi başlayalım.
Haydi başlayalım.
İlk atış Osimhen'in. Osimhen, Osimhen vurdu, gol. Osimhen'in ilk atışı gol. Gel. En-Nesyri, En-Nesyri vurdu, gol. Osimhen, Osimhen, Osimhen vurdu, gol. Aynı şekilde aynı köşeye ilk golün kopyası bir gol. En-Nesyri, En-Nesyri kaleci.
Ama senin cezasının içinden atıyorsun Yusuf'a. Hem içinden atıyorsun. Evet.
At.
Hem içinden atıyorsun.
Tamam oğlum, at. Sen kendi oyununa konsantre ol.
Niye içinden atıyorsun?
Bak oyununa konsantre ol. Osimhen üçüncü atış. Osimhen. Osimhen.
Ya niye beni cezasının nereye atıyorsun?
Geç.
Nereye atıyorsun ya? Nereye atıyorsun?
Başla. At. Hayır, o kadar değil. En-Nesyri. En-Nesyri gol. 3'te 2, 3'te 2. Gel. Yavaş at. Hızlı at. Osimhen. Osimhen vurdu, gol. 4'te 3, 3'te 2 şu anda. En-Nesyri. En-Nesyri. En-Nesyri vurdu, gol. 4'te 3, 4'te 3. Son atışlar. Son atış her şeyi belirleyecek. Acaba kim kazanacak?
Destek.
Gelin. Destek.
Destekleyin, like atın diyor. <laughs> Yunus like atın diyor. Hadi bakalım. Osimhen. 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 5'te 4. Eğer bunu En-Nesyri atarsa beraberlik sağlanacak.
Destek abone olun.
En-Nesyri. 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 Vurdu. Gol. Bu kategoride de beraberlik var arkadaşlar. Maalesef ki kazanan çıkmadı. Üçüncü kategoriye geçiyoruz. Penaltı atışları her şeyi belirleyecek. Penaltı atışlarını kazanan oyunu da kazanır. Evet, son kategorimiz penaltı atışları. İlk atış Osimhen kullanıyor. İlk iki kategori berabere bitti. Osimhen topu öptü. Yerine koydu. Osimhen. Osimhen vurdu. Gol. Kaleciye çarpmasına rağmen çok sert vurdu. Ağlara gitti. En-Nesyri'nin ilk atışı. En-Nesyri. En-Nesyri vurdu. Gol değil. Gol değil. Kaleci kurtardı. 1'de 0. 1'de 1. Osimhen'in ikinci atışı. Osimhen. Osimhen. Osimhen kaleci. İnanılır gibi değil. Çok güzel kurtardı. En-Nesyri. En-Nesyri. Çok hırslı. İnanılmaz hırslı. En-Nesyri. Vurdu. Gol. Direkten. Çok güzel köşeye vurdu. Yavaş. Çok güzel köşeye vurdu. Top ağlara gitti. <laughs> Çok heyecanlı ikisi de. 2'de 1, 2'de 1. Osimhen. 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 Çok güzel bir vuruş. Net bir vuruş. 3'te 2, 2'de 1. En-Nesyri geliyor. En-Nesyri geliyor. En-Nesyri vurdu kaleci. 2'de 1, 3'te 1. Son iki atış. Osimhen. Kurtaracağım diyor Osimhen. Pardon, Osimhen, ha, doğru. Osimhen vurdu, gol. En-Nesyri bunu gol atarsa son penaltıya maçı taşır. En-Nesyri vurdu. Çok güzel. Süper. Çok net. Yunus, böyle vuruşlarım var. Niye biraz önce kalecinin üstüne vuruyorsun yavrum? Böyle bir vuruşum var. Niye vuruyorsun oğlum? O da heyecandan işte.
Atarsa yeniyor. Osimhen. Çok heyecanlı. Atarsa yeniyor Osimhen. Osimhen vurdu. Bir gol mü? İçeriden döndü. İçeriden. İçeriden döndü. Gol. Tek golle Osimhen kazandı.